Benim adım I know, I know. Benim adım I know. Benim adım I know. Benim adım I know, I know, I know. Benim adım I know, I know, I know.
Bu şarkıyı sen kendin mi yaptın?
Yes.
Nasıl yaptın bu şarkıyı kendin?
Sen ne ettin? Benim adım I know, I know. Benim adım I know, I know, I know.
Oo, çok güzel bir şarkı yapmışsın kendine.
Bitti.
Teşekkür ederim söylediğin için. Süpersin. Hadi herkese bir bay bay yap bakayım burada.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Elini salla, hoşça kal yap bakalım.
Hoşça kalın.
Benim bir tane kardeşim var desene.
Benim bir tane kardeşim ya.
Çok tatlı de.
Çok tatlı.
Evet, hadi hoşça kal de bak.
Hem de bebiş o bebiş.
<laughs> Hadi hoşça kal de tekrardan.
Hoşça kal.